Merhaba arkadaşlar, beşinci sınıfların veya e, bazı öğrencilerin, ben de öğrenciyim. Bir dinamometre ödevi olabilir. Bugün size dinamometre konusunda yardım edeceğim. Mesela bir dinamometre nasıl yaptım anlatayım. Bir tane iğne aldım ve fon kağıt ile, dur fon kağıtımız nerede? Fon A dört kağıdı in, e, incelikte, kalınlığında. Şöyle kapladım. İsmimi falan da yazdım, sınıfımı yazdım. Ee, bir tane eczaneden veya bir iğneniz varsa kullanabilirsiniz. Bunu geçirin. E, isterseniz etrafına şuna dola, şey fon kağıdını da yap, e, takabilirsiniz ama bence onu en son yapın. E, bunu alın. Ondan sonra <clears throat> şunun adını unuttum da tamir malzemelerin içinde bulunuyor. Onu da kullanabilirsiniz. Veya bir kanca gibi bir şey. Bunu takın. Sonra lastik, ip veya metal gibi şeyler veya yay, her şey olabilir. Bunları takın. Ben şöyle taktım, göstereyim. Şurada yay var. <clears throat> Bu basit yapımı. Tabii böyle daha zor yapmak istiyorsanız farklıları da var. Ben altına geçirdim. Şuradan tutuyorsunuz. Onun altına bir şey koyuyorsunuz. Şurada da göstergesi gördüğünüz gibi var. Mesela deneyebiliriz. Bir kalem kutu şeyi olabilir. Kalemlik. Okul kalemliği olabilir. Veya bir kullanmadığınız bir takvim. Onu bile kaldırabilir. Bugün sizlerle birlikte bunu deneyeceğim. Mesela ilk takvim e, kalem kutuluktan başlamak istiyorum. Kalem kutudan. Şöyle tut tutuyoruz. Şu fermuarını da şöyle geçirirsek, evet. Şöyle kaç olduğu gösteriliyor. Belki tam gözükmeyebilir ama şöyle yani yirmiye falan geliyor. Mesela başka neler var? E, bir sürü tartabileceğimiz e, <clears throat> kancası veya çıkıntısı olan şeyleri sokup bu şekilde tartabiliriz. Mesela bir takvim deneyelim. Şöyle takvimin şurasına şöyle takayım. Sonra çekelim. Şu şekilde. Bayağı artıyor. Kaç oluyor? yirmi. Mesela yirmi derece şey yirmi kilogram ağırlığındaymış. Bu şekilde bunları test edebiliriz. Ben süs olsun diye bir fon kağıdını yeşil renkte buna takarak süsledim, bantladım şu kenarlarını hafifçe, çok çirkin olmasın diye. Sarı da yapabilirsiniz, sarı da yapabilirsiniz, kırmızı da yapabilirsiniz, hiç fark etmez. Ee, sağlam olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela bir kalemli ölçmeyi deneyelim. Kalemli ölçülür mü? Bir ona bakacağız. Şöyle. Kalemlik olmayabilir çünkü e, araları çok küçük delik olduğu için olmuyor. E, kalem kutuyu ölçtük, takvimi ölçtük. Başka ölçebileceğimiz tabii birçok şey var. E, bunun gibi e, yapabilirsiniz. Basit olmasını istiyorsanız bunun gibi yapabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşürüz.